Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim oğlanı hem traktör sürmesi öğreteceğim. Biraz biliyor. O bildiklerini pekiştireceğiz. Hem yeni yeni şeyler öğreteceğim. Hem de hiç traktör sürmesini bilmeyenler için traktör nasıl kaldırılır? Düz yolda nasıl kaldırılır? Yokuş yukarı nasıl kaldırılır? Yokuş aşağı nasıl kaldırılır? Nasıl çalıştırılır? Nasıl vites değiştirilir? Genel olarak benim oğlanla beraber aynı zamanda hiç bilmeyenler için de güzel, faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Hiç zaman kaybetmeyelim. Videomuza geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce abone olmayı ve bildirimleri de zili de çalmayı unutmayın. Traktör nasıl kullanılır şeklinde videolarım bayağı bir var. Ve yenilerini de içeriye ekleyeceğim. Oynatma listemden de izleyebilirsiniz. Karta da koydum. Şimdi arkadaşlar traktörümüz Massey Ferguson 240S 8 ileri 2 geri şanzımana sahip. Bu bilgiler, genel bilgiler sonra üzerine bineyim. Şöyle yanına bineceğim ben. Şimdi ilk önce çalıştıracağız. Çalıştırmadan önce şu debriyaj. Ayağını kaldırsam bir saniye. Bu debriyaj arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu debriyaj. Fren burada. Fren bas oğlum pedalını. Fren pedalına bas. Evet, fren pedalı burada. Gaz da burada arkadaşlar. Gaz da burada. Viteslerimiz de şöyle nasıl? Mesela bu şu takviye seyri vitesi arkadaşlar. Ağır hızlı vitesi. Bu da ana vitesler 1, 2, 3, 4. Mesela şu 1 geçmedi ama 1. Şu 2. Şu 3. Ortadan 4. Sol ileri ittirdiğinizde şu anda geri vitese geçti arkadaşlar. Şu da dediğim gibi takviye seyri vitesi. Şimdi arkadaşlar el frenini indirirken şu düğmeye basıyorsunuz. Şu düğmeye ve bir direkt bastığınızda basılmaz düğme. Çünkü zorluyor. Şurada dişli var, zorluyor. Ayak pedalına basarak şu el frenini yukarıya doğru çekerek, bir yandan yukarı çekerek bir yandan düğmeye basarsanız çok rahat basma yaparsınız. Yap oğlum. Ayak frenine bas. El freni yukarı çekerekten ağrı düğmesine bas. İşte bu kadar basit. Kaldır tekrar. Şimdi el freni yukarı çekmeden düğmesine basmaya çalış. Ayak frenine bas. Evet, yukarı çekmeden yapamıyorsun. İlla ki alışmışsın. Hafiften yukarı çekiyorsun. Çünkü yukarı çekmeden arkadaşlar boşluğu alınmaz. Ondan sonra bu el freni düğmesine basılmaz. El freni indirme şekli bu şekilde. Kaldırması da tekrar kaldır oğlum. Bir kademe daha çıt ettir. Tamam. Şimdi gerçekten kilitledi. Bunlarda böyle bir şey var. Önceden bunlar biraz kalın dişli arkadaşlar. İnce dişler hemen çektiğinizde gelir. Ama kalın dişler bir kademe daha çıt demekten sonra traktör kendi kendine kaçma ihtimali olur. Onun için bu 240'larda özellikle ya da 135'ler özellikle ayak pedalına bir kez daha baskı uygulayarak çıt diye bir kademe daha çektiğinizde artık bu traktör sağlam bir güvenli bir şekilde el freni çekilmiş olur. Oğlum şimdi traktörü çalıştır. Arkadaşlar ilk çalıştırmadan önce şu kilit vitesidir. Bunu boşa almadan bu traktörler çalışmaz. Şimdi küçük vitesi boşa al oğlum. Büyük vitesi de boşa al, ana vitesi de boşa al. Debriyajı biraz bas. Bastın değil mi?
Bastım.
Şimdi çalıştır şu anda.
Tamam. Fazla marşta tutmaya da gerek yok. Şimdi ne yapıyoruz? El freni indir. Olduğumuz yer biraz düz bir yer. Düz bir yere kaldırış yapacağız. Birinci vites, seyri birinci vitesi kalkmanı istiyorum. Zaten bize seyri yeter şu anda. Birinci vites güzel. Şimdi frenin ayağını bıraksana bir.
Bıraktım.
Biraz gidiyor. Çok gidiyor. Bas frene yine durdur. Çok gitmiyor aslında. Az gidiyor hemen. Şimdi kaldırmayı yavaş yavaş debriyajını kaldır. Hafif gitmeye yakın yerde gaza dokunursun. Gaza dokunacaksın ki o zaman daha bayılmadan kalkar. Arkamızda şu anda yük falan yok. Şöyle devam edelim. Şimdi debriyaja basıyorsun. Biraz daha gaza basarak debriyaja basıp ikinci vites alacağız. Bas debriyaja, ikiye al. Tamam. Kaldır debriyajdan. Biraz da yavaş kaldırırsan daha güzel olur. Mesela birinci vitesten çıkardığında geriye doğru vurduruyorsun. Yumuşak çıkarıp ikiye takarsan daha iyi olur. Dur mesela. Evet. Güzel. Şimdi al yine bire. Şimdi birinci vitesi kalk. Debriyajdan yavaş yavaş kaldır. Yavaş yavaş kaldır, kaldır, kaldır. Tamam. Daha yumuşak. Güzel. Aferin. Şimdi buradan tekrar ikiye almanı bekliyorum. Az gaza bas. Al ikiye. Tamam. Güzel. Güzel. Böyle güzel. Yani debriyajdan arkadaşlar ayağı yumuşak yavaş yavaş kaldırmakta fayda var. Şimdi daha bir yokuş yere doğru geleceğiz. Yokuş yerde ben yokuşu nasıl kalkılır onu öğreteceğim size. Çünkü orada el gazını kullanmak gerekiyor. İki eli tut direksiyonu. Direksiyon bırakma. Yolun sağından sağından. Burası bahçe ana yol gibi olsa da bahçe yolu, burada traktörler geçiyor genelde. Fazla çalışan bir yol değil arkadaşlar. Traktör kullanmak zor bir şey değil. Kuralları nasıl yapmak gerekiyor? Mesela debriyajı biraz alıştı Sami, debriyajda iyi kötü. Nasıl yapmak gerekiyor? Debriyajı daha fazla çalışa çalışa yine yine tekrar tekrarlaya daha iyi pratik yapa yapa bu işi çözersin. Dur oğlum burada bir yerde. Dururken de arkadaşlar önce debriyaja basıyoruz. Arkasından frene basıyoruz. Yani bir saniye önce debriyaja basıyorsunuz. Ondan sonra frene basıyorsunuz. Eğer aynı anda basarsanız sallama yapar. Şimdi frenin ayağını kaldır. Geri gidiyor mu? Evet. Bir kez daha yapalım. Kaldır frenin ayağını. Bas şimdi durdur. Geri kaçıyor arkadaşlar. Şu anda böyle yamaç yere ne yapıyoruz? Birinci vitesi al mesela. Debriyaja basıp dursun. El gazını hafif ver. Tamam, yeterli. Şimdi debriyajdan ayağını yavaş yavaş bırakıyorsun. Traktör kendini ileri doğru itmeye başlıyor. Frenden ayağını daha bırakmıyorsun. Ondan sonra ileri, ondan sonra fren ayağını yavaşça bırakıveriyorsun. İşte aynen böyle. Debriyajı yavaş yavaş ayağını bırakıp biraz kendini ilerlemeye yüklendiği zaman traktör freni aynı anda bırakıveriyorsun, ilerliyor. Şu an el gazını indir. Ayak gazını şey yap, direksiyonu tut. Bırakma direksiyonu hiçbir zaman. Yok işte kalkma bu şekilde. Şimdi ikinci vitesi alıyorsun oğlum. İyi, hızlan hızlan hızlan. Debriyaja bas. İkiye al. Evet, biraz da yumuşak yapıyoruz. Evet, aferin, güzel. Güzel bak, pratik yaptıkça daha güzel oluyor. Sadece vitesi birden iki alırken geriye vurduruyorsun. Ses yapıyor sadece. O zararlı sadece.
Böyle devam et. Şimdi ikinci viteste üçüncü vites alıyoruz. Biraz da hızlan. Debriyaja bas. Al 3'e. Debriyajdan yana kaldır. Evet bak gazı vermeze bile gerek yok. Bak kendini yavaş yavaş akıyor. Dururken şöyle yapıyoruz. Debriyaja basıyoruz. Arkasına frenini yavaşlıyoruz. Eğer freni daha önce basarsan silkeleme yapar. Frenini aynı anda bas bakayım oğlum. Aynı anda bas dur. Gördün mü? Biraz bir silkeleme yaptı. Devam et yine kalk 3'te. Kalk 3'te. Bas gaza. Tamam. Şimdi önce debriyaja bas. Bas debriyaja, frene bas. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş 10 numara işte. Durma şekli bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan bir yerden dönüyoruz. Yokuş aşağına nasıl kalkılır hiç hissetmeden bir de ona bakacağız. Devam et. Evet arkadaşlar şimdi yokuş aşağı bir yere geldik. Oğlum freni ayağını kaldır. Gidiyorum bakalım.
Gidiyor.
Evet gidiyor. Bas frene durdur. Şimdi arkadaşlar yokuş aşağı kalkmanın yöntemini size söyleyeyim. Yine vitesi uygun vites alıyorsunuz. Mesela biz ikinci viteste yapacağız şimdi bunu. Fren daha takma. Önce anlatayım. İkinci vites yapacağız. Frenin ayağını yavaşça bırakıyorsunuz. Traktör kendi halinde kayma giderken debriyajdan ayağını kaldırıveriyorsunuz. Hiç hissetmeden sanki boştaymış gibi vitese geçmiş oluyor. Kalkmış oluyorsunuz yani. Çok basit yavaş aşağıya. Şimdi ikinci vites al. Güzel. Frende ayağın, bir ayağın debriyajda, bir ayağın frende. Şimdi frenden ayağını kaldır. Yavaş yavaş giderken kaldır dediğinde de debriyajdan kaldıracaksın. Kaldır. Debriyajdan ayağını kaldır. Biraz geç kaldın. Dur şimdi. Tekrarlıyoruz aynı işlemi. Şimdi fren ayağını kaldır. Bırak kaldır dediğinde de debriyajını kaldır. Fren ayağını kaldır. Debriyajını kaldır. Biraz daha iyi. Evet. Yokuş aşağı kalkma işlemi bu şekilde. Şimdi burada bir duracağız arkadaşlar. Dur oğlum. Önce debriyaja bas, frene bas. Tamam. Biraz da yumuşak durursan daha iyi olur bu sefer. Son kaldı durduk, indik. Artık traktörü sabitleyeceğiz. Güvenli şekilde sabitleyeceğiz. Onu nasıl yapacağız? Şimdi vitesi boşal oğlum. Küçük vitese boşal. El freni çek. Bunları bir tık daha çekiyorsun. Güzel çek. Ayak frene basarak. Heh, tamam bir tık daha çektin. Şimdi stop et. Evet. Küçük vitesi takviye al. Güzel. Büyük vitesi de ya geriye ya ikinci vitesi al. Birinci vites alabilirsiniz, istediğiniz vites alabilirsiniz. Ama küçük vites takviyede olursa daha iyi olur. Çünkü yük binmemiş olur bu sefer motorun üzerine. Kendi halinde kayıp gitmez. Şimdi en güvenilir stop şekli bu şekilde arkadaşlar. Hem el freni çekiyorsunuz hem vitesi de takviyede bırakıyorsunuz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir de freni böyle ayırmış şekilde de kullanmayın arkadaşlar. Böyle ayırmış şekilde kullananlar çok görüyorum. Böyle ayırmış şekilde kullanmayın. Bu da çok önemli bir güvenlik detayı.
Evet, şimdilik traktör nasıl kullanılır? Bu şekildeydi arkadaşlar. Genel öğretim bu şekilde. Siz kullandıkça kullandıkça ustalar gibi ustalar olacaksınız. Gideceksiniz. Yani başka çaresi yok bu için. Bir okul da yok. Bunları ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar çabuk öğrenirsiniz. Daha iyi kullanırsınız ama bu bilgileri düşünerek yapacaksınız. Yani kafanıza göre kalkıp kafanıza göre durmayın. Bu bilgileri kafanıza yerleştirerek onun üzerinde çalışırsanız en kolay şekilde çalıştırmayı, yürümeyi, durmayı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, kural her zaman faydalı bir şeydir. Zarar olmaz, faydası olur. Abone olursanız ve bildirim zilini de açarsanız yeni gelen videolardan hiçbir şekilde habersiz olmazsınız. Hemen haber düşer önünüze, hemen bildirim olarak gelir size. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.